I think the girls with their nails done now.
Yeni bir PUBG Mobile bölümünden herkese selamlar aslan kardeşlerim. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne arıyorsunuz? Haller, keyifler iyidir inşallah. Vallahi beni soracak olursanız mük, halimde, keyfimde 10 numara 5 yıldız. Bugün yine her zaman gibi efsane bir videoda gelmişim ama gülmekten karnınız yırtılacak. Arkadaşlar benim hemen şu üstümde bir tane ünvan var ya, Hırçın Denizlerin Hükümdarı ünvanı. Çok özel bir ünvan arkadaşlar. Almazsa çok zor. Bugün fotomatik çiftleşmeden takıma gittim, dedim ki arkadaşlar ben de dedim 6 tane win var. Bu win dedim alırsak dedim 7 win olacak. Hırçın Denizlerin Hükümdarı ünvanı dedim size de alır dedim arkadaşlar. Takım böyle trolledim. Bir de arkadaşlar o maçta gelmesin mi görevi yapan insanlar? Böyle çekişlemeye mekişlemeye başlıyorlardı arkadaşlar. Muhteşem bir video oldu. Video sizlerle. Videoya geçmeden önce kardeşlerim, tabi bildirim gelir gelmesin o beğeni attın ama nacizane beğeni unutan kardeşlerim vardır illa ki. O beğeni atarsanız sevinirim. Abone olmayı unutan kardeşlerimiz de var arkadaşlar kanalda. Onlar da bir abone olursa sevinirim. Canınızı yerim. Fazla vaktinizi almadan hadi videoya geçelim aslan kardeşlerim. Köprünün altında 3 kayma buldum. Amanın hacerim ben buldum. Hoppala hacerim ben buldum. Arayı arayı dengimi buldum. Hoppala hacelim ben buldum.
Ha, yine geldi selam.
Cilveli hacelim ben buldum. Amanın hacelim ben buldum.
Yine Soğancı Orhan.
Let's fight together.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
İyi oyunlar arkadaşlar.
Aleykümselam.
İsmin çok kötü. İyi.
İyi oyunlar.
Oo, bu kimin lan?
Soğancı Orhan'mış.
Oo bak.
Soğancı Orhan.
Efendim.
Git ismini değiştir kral.
İsimde ne var la?
Bu ünvanı nasıl aldın?
İsmi hiç güzel değil.
He, Hırçın Denizlerin hükümdarı. Bu özel oyunculara veriliyor.
Basit o ya. Bata yata yata alıyor.
Kim? Ne basit. Ünvan mı?
Evet.
Ünvandan bahsediyoruz da evet.
Ben 7 tane win aldım. 8. oyunda da demiri şey yaptım, çekişledim, böyle böyle vurdum aldım. Öyle basit değil yani. Sizde yok mu bu ünvan? Siz alamadınız mı ünvanı?
Yok alamadık.
İstesek alırdık.
Allah Allah. E alsaydın o zaman.
Evet.
İstemedim ki.
İstiyorsanız bende 6 tane win var. İsterseniz bu oyun win alırsak ben size alırım.
Ha, alırız.
Alırız evet. Bak şu an aldık mesela.
Biz nereye gidiyoruz?
Oo.
Soğan Orhan.
Efendim.
İndirsene bizi. İndir indir. Zaten ismin de güzel değil.
Aa, la ben mi indiriyorum? Ulan hiç kimse bana vermez normalde indirmeyi.
Yok ben indiriyorum. Haydi indir indir. Seni de takip ettik.
Hadi
Tam ne?
Hayda.
indiriyorsun bizi.
He ben indir. Lan niye söylemediniz başta sen indiriyorsun diye? Ben de siz indirirsiniz diye bekliyordum ha.
Siz bunu niye takip ettiniz?
Ah. Ananı satayım.
Bak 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 Allah aşkına bak.
Ya yanlış.
Ya
Sen bir daha indirme bizi.
Paraşütü açtım ben la.
Ya soğan zaten soğan ismin de güzel
<laughs>
paraşütü neden
değil senin.
Oyuna bak.
erken açtın sen?
E siz niye açmadınız paraşütü, ben açtım.
Oyun gitti. Yarım saatlik oyun boşa gitti işte şimdi.
Ya oyuncuyum diyor baksana şuna.
Lan yanlışla barnam değdi la.
Ne oyuncusu ya?
Puh.
Kod gibi görmüyor musun? Aynen.
Bu ne ya?
Vallahi adamlar aşağıda kavga ediyor, yemin ediyorum AVM benim diye kavga ediyorlar ha.
Soğanlıymış.
Bizi drop sandılar adamlar. Heh.
Ya arkadaşlar biz kesin öldük ya.
Ha, neye tecavüz. Hadi bakalım.
Bunu takip ederseniz öleceği bu.
Oo.
Arkadaşlar takımınıza benim gibi bir arkadaş geldi. Bak gördünüz mü? Görev yapılıyor şu anda burada oyunda.
Olmaz,
Gördünüz mü? Bak bak.
olmaz olsun böyle arkadaş.
Gördük gördük.
Oyunda bak, aa bak.
Ya bu çocuk.
Hırçın denizlerin hükümdarı görevini yapıyorlar ha.
Alacağız mı peki yapınca?
Bak ben de bu oyun win alırsanız tamam mı? Ben de 7 tane win olacak.
Evet.
Tamam mı arkadaşlar? Sonra 7. win de aldığımız zaman sonraki oyun direkt gideriz.
Tamam.
Şey kırbaçlarız. Demiri.
Neyi kırbaçlayacağız? Ay, nasıl konuşuyorsun sen öyle?
Sen bizle oynar mısın Orhan?
Denizi. Demiri.
Yok oynamasın bizimle oynamasın.
Bizde
Oynayacağı bak görmüyor musun nasıl oynuyor? Bot gibi oynuyor.
oynuyor mu oğlum sizde? La sen kimsin la oynamasın diye. Benim gibi bir adam gelmiş takımınız Allah aşkına. Ben cadet gibi oynayayım bu oyunu.
Hadi git Allah aşkına. Bot gibi oynuyorsun zaten bak.
Cazet gibi mi?
Soğanlıymış.
He?
İsmin de soğanlı.
La soğanlı değil, soğancı yazıyor orada.
Tamam ne soğancı ne?
Soğancı Orhan.
Tamam iyi. İsmin de güzel değil.
Bu ismi çok mu buldun?
Bu ismim çok mu?
Orhan.
Bak bak.
Adam var bende. Adam var.
Allah'ım ne oynayayım, Allah çarpsın var ya.
Oo.
Headshot vurdum adama ha. Memo'ymuş ismi.
Ha, headshot.
Oo. Arkadaşlar bu oyun kesin win almamız lazım.
Ne?
Adamlar görevi de yapıyor ha.
Tamam.
Tamam alacağız.
Bunu alacağız zaten.
Bak adamlar inşallah görevi yap oyunu bitirmezler ha.
Alacağız da.
Sana bırakırsak yine alamayız biz.
Siz kendiniz bilirsiniz.
Sana güveniyoruz bak. Bizi öldürtme tamam mı?
Bak ben de 6 tane win var.
Hadi bak.
Tamam mı? Bu oyunu win alırsak bir sonraki oyun demiri şey yapacağız, yumruklayacağız. Siz de ünvana sahip olursunuz. Ha derseniz yok biz demir yumruklamayı istemiyoruz. Biz istesek o ünvanı alırdık falan filan diyorsanız gidin kendi başınıza göre oynayın. Ben bu oyunu böyle oynuyorum. Benim adam vurmayla madam vurmayla işim yok. Ve bu oyun böyle oynanır. Adam görürsem böyle
Senin KD'n kaç?
Aa,
canım isterse vururum vurmam.
Pusarak mı oynanır? Bu oynanır pusarak mı oynanır?
He. Benim KD'mi mi sordu?
adam
Kim sordu
Yani.
pusmuş demek ki.
KD'mi?
Ben sordum Orhan Baba.
Benim KD 1.25.
Ha ben 1.25 mi?
1.25.
He 1.25.
Salber'e atlarsak zaten anca 1.25 olur.
Arkadaşlar buna çok fazla güvenmeyin. Öldürürler bizi.
Marked a location.
Arkadaşlar bu oyunun amacını siz biliyor musunuz? Oyunun amacı tam hayatta kalma oyunu bu. PUBG Mobile.
Sen bu zamana kadar nasıl hayatta kaldın peki oyunda?
<laughs>
Ben işte böyle gidiyorum öyle dereye küçük küçük evleri şey yapıyorum.
Pusarak. Pusarak. Görmüyor musun zaten?
He pusuyor.
Daha oynamasını bilmiyor. Görmüyor musun?
Ya sen bana taktın mı lan? Sen nerelisin lan? 2 numara.
Ben Hataylıyım.
Hatay he sen 31'cisin.
Evet 31'ciyim.
Hayda bak şimdi.
Ne haydası oğlum, adamların plakası 31 değil mi?
Sen nerelisin?
Ben 06'cıyım. Ankara.
Ha o 06'cısın.
Gidelim burada ya. Ne yapacağız burada? Piknik mi yapacağız burada?
<clears throat> Anahtar buldum ben.
Hangi anahtar?
Aa anahtarı mı buldun?
Kolay gelsin.
Gel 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 gel.
Odanın anahtarı var.
Ver o anahtarı bana.
Sen ver odanın anahtarını bana. Sen odanın anahtarını bana ver.
Anahtarı ver bana.
Sen ver bak ben aç.
Sen bana ver.
Verme
Aldım ben ha.
Bak bak.
verme verme.
Anahtarı versene.
Bak.
Verme, kandırıyor bizi ya.
Lan ne kandıracağım odanın anahtarında gizli şey var. Araç kartı var biliyor musunuz siz? Allah Allah.
Anahtarı ver anahtarı.
Gidip orada silah alacağınız gideceğiniz ha.
Tamam.
Nereye gidiyorsun? Ha, nereye gidiyorsun?
Odanın anahtarı nerede? Aha vallahi burada odanın. Allah çarpsın burada. Sen bir in.
Adam var burada.
Adam nerede?
Sen gel adama gel. Bir numara kız. Sen gel benim yanıma. Sen bir in. Sen bir in. 31'ci.
Neyim?
31 sen bir in. Araç bulam gelen ben. 31 sen bir in.
Dinlemeyeceğim. Yok birlikte gideceğiz.
<laughs>
Ya var ya.
Oh. 31'ci araç bulam gelen size alam. Senin.
Yok biz alma.
Sen mi?
<laughs>
Bak sen.
Araç bulun bizi de alın ya.
Lan adam
Gel bizi oradan.
Tamam.
kaçırdı lan. Getirsene adamı.
Tabancaları mabancaları alalım gidelim gel. Bu...
Getir getir bunu. Aa gitti bak.
Ben nasıl atlattım ama?
Getirsene buraya.
Nasıl atlattım onları ama?
Süper. Adam beni aldı götürüyor.
Ya benim win'i almam lazım. Benim win'i almam lazım. Bak gel gel.
Adam aldı beni götürüyor.
Lan nereye gidiyorsunuz? Nereye? Bak bak nereye gidiyorlar ya. Lan gelsenize buraya bak.
Orhan bizi nereye götürüyor? Alo.
Alo odanın anahtarını bulduk ya.
Abi bizi niye tenha tenha yollardan götürüyorsun?
Bak gel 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 bak burada gizli gizli oda var. Gel gel çok gizli bir oda.
Biz niye buraya geldik?
Ben sana ben size dedim buna çok fazla güvenmeyin.
Al. Oo.
Soğancı zaten.
Bak zamazingoları al buradan.
Adam beni tenha yere getirdi ya. Götürdü bildiğin.
Bak bak. Oo kamuflaj. Oo bak bak. M4'de ben alayım.
Ne beklenir soğancıdan ya?
Bana da bir şey bıraksan hani.
Kaldı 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 bak sen bisikleti al. Sen bisikleti al.
Marked a location.
Abi sen de tek başına gidiyorsun ha.
He sen bisikleti al bisiklet bak burada bisiklet bisiklet.
I got supplies.
Dur alayım.
Lan gelsenize yanımıza.
Yolun yolcusu değilim kardeş.
Oo her şeyimiz oldu. Allah çarpsın her şeyimiz oldu. Araç kartını aldın mı?
Yamyam gibisi.
Sen araç kartı sende mi?
Hayır.
Ulan burada araç kartı olması lazım.
Araç kartı neymiş ya?
Soğancı Orhan. Soğancı Orhan. Bot.
Ha burada tamam. Aldım ben araç kartını da gel. Bak kapını. Bak bak buradaydı gördün mü?
4 numara bot.
Bak bak gel gel. Bir numara.
Soğancı Orhan. Bot.
Bak bak.
Marked a location.
Vermiyorum.
Buradaki araç kartını gördün mü? Bak burada mühürlü.
Yok burada bir şey yok.
Kapının arkasında bak kapının arkasında kız. Bak.
Bakıyorum burada bir şey yok.
Sende al çıkmıyor mu? Bende al çıktı.
Adam beni tenha yere götürdü ya.
Hı.
Bende al çıktı.
Bana bir şey çıkmadı.
Gel.
Soğancı bizi kandırıyor soğancı.
Lan güvenmeyin ben demedim mi size güvenmeyin bu adama?
İnanmıyorum ki zaten adama. Adam baksana beni tenha, tenha yere götürdü.
Ye.
La be teharede sana ne yaptım?
Tamam güvenmiyorum.
Loot aldın. Kafanda kaskın yoktu senin.
İsminden hayır yok.
Senin kafanda kaskın yoktu.
Lan isminden hayır yok Orhan.
La isminde ne var? Senin de isim de yok. 0440 ne anasını satayım.
Soğancıymış.
Hı.
Allah aşkına böyle bir isim olur.
Allah Allah.
Soğancı Orhan'mış.
Hoppala.
Ya ben bunun arkasına bindim de. Kesin öleceğim ya.
İstersen inebilirsin.
Kurtarırsın sen onu ya.
İstersen in in.
Yok yok.
İn hadi in.
Tamam. Adam
Hoppala.
Araç arıyorum ama bulamıyorum.
beni bıraktı gidiyor gidiyor. Alsana beni.
Ya
Ayıp değil mi?
Ne?
sen de vallahi yeminle bir dediğim bir
Orhan ayıp değil
Ne?
dediğini tutma.
mi?
Bir beni indir diyorsun, bir beni al diyorsun. Gel.
Lan sana.
İndir kaldır.
Al beni al. Beni almadın mı?
Sen nerelisin?
Feyzullah hadi bakalım.
Bir numara.
İzmir.
Nere? Pornova mı?
Ne?
Ha, bak şimdi işte.
Pornova mı?
<laughs>
Bornova oğlum o.
Konak.
Bornova lan.
He.
Buna.
Adam neyin kafasını yaşıyor bilmiyor.
Bak adamları gördün mü lan? Adamlar görevi yapacak gibi ha.
Sana bırakırsak var ya ölürüz biz ha. Soğancı Orhan.
Öleceğiz zaten evet arkadaşlar.
Bak ben bir şey diyeyim mi? Ben bir şey diyeyim. Bu adamların görevini parçalarsak siz de ünvan alırsınız. Eğer görevi parçalayamazsak arkadaşlar ünvan bize girer.
Bizim yapmamız lazım.
Yani ben size söyleyeyim.
İnanmıyorum ben sana.
Efendim?
İnanmıyorum.
Bana niye inanmıyorsun lan? Ben sana ne yaptım bana inanmıyorsun?
Sen kızı yolda bıraktın, yarı yolda nasıl inansın sana? Bekle Vanessa, ben seni almaya geliyorum.
Evet.
Ya dedi ki kız. Kız dedi ki ben dedi öleceğim dedi bunun arkasında dedi. Bana güvenmedi Allah aşkına. Bak benim elimde bu silah da var gördün mü? Ben seni niye öldüreyim? Bak.
Allah aşkına Soğancı Orhan'mış.
Vanessa bekle, bir yere gitme, binme sakın onun arkasına, geliyorum ben, alacağım seni.
Bak gel gel. Bak bekle.
Aa, Allah kahretsin.
Gel.
Denize düştüm lan.
Bindim.
Gel kız.
Soğancı Orhan gel beni al Soğancı Orhan.
Oo, arabaya bak.
Soğancı Orhan gel beni al.
Ben bu arabayı şeyden aldım. Araç kartı aldık ya. Gördün mü sen Vanessa?
Gördüm gördüm.
Araç kartı mı?
Soğancı Orhan gel beni al Soğancı Orhan.
He.
Bentley mi o? Nasıl aldın onu? Vermezler ki öyle amına koyayım. Sen de bizi koparıyorsun ha.
Evet.
Kapının arkasında anahtar almadık mı sen de Vanessa?
Aldık.
Lan hayır yalan yalan yalan.
Oğlum bize de gösterin lan şunu, yerine biz de alalım şunu.
Sana verdi araç kartını, bana vermedi. Yalan konuşuyorsun burada bak.
Araç kartını ben sana al dedim almadın.
Sen de insansın. Ben de gözükmedi.
Lan beni de alsanıza. Beni de alın, beni de alın.
He?
Ben de gözükmedi.
Bende gözüktü. Ben aldığım için gözükmedi herhal.
İki numara arkada kalmış.
Beni de alın lan.
Ben onu alıyorum.
Ben 31C'ye güvenmiyorum.
Şu ünvanı alalım bugün.
Almayacağım ben 31C'yi.
Tamam.
Ben 31C'yi almayacağım.
Hadi arkadaşlar takım alalım artık.
Ya Vanessa daha yeni sen diyordun.
İnşallah ölürsün Soğancı Orhan.
<clears throat>
Daha yeni sen diyordun ben bunun yanında ölürüm diye arabaya benden önce bindin. Arkadaşlar binmedin.
Soğancı Orhan inşallah ölürsün.
Efendim?
Hadi arkadaşlar toplanalım artık bir yerde amına koyayım. Nasıl oyun bu böyle?
Evet ya.
Vallahi toplanalım evet. Gelin siz bize gelin.
Ben Orhan'a bırakırsak biz ölürüz lan.
Bize doğru gelseniz ya siz.
Siz bize doğru gelin.
Arkadaşlar. Adam nerede? Alo.
Adamlar bizde, bizdeler adamlar. Vuruyorlar bize. Hadi Orhan.
Ben sizi supportluyorum. Sen git git. Sen gel gel bak bak sen bana güven gel gel. Bak hoppala. Aha hep dedi biri.
Ananın ya Allah kahretsin neredesiniz ya?
Bak bak.
Ya geliyoruz tamam sakin ol.
Tamam. Soğancı Orhan'mış. Bak zaten Soğancı Orhan yüzünden öldük biz.
Sen bu adamın ismini taktın iyicene ha.
Bir kaldı, bir kaldı, bir kaldı. Vanessa vurursun onu.
Hoppala.
Tamam.
Falan bir tane attırıcım olacak var ya.
Ay.
Ha vurdular vallahi.
Aa Vanessa vuramadı.
Dur.
Lan ne oynuyorum Allah çarpsın ya.
Ha.
Aa adam da attırıcı var ha.
Orhan helal olsun.
Bana biri gelebilir mi?
Attırıcı mı?
He attırıcı
Bayıldım da.
Attırıcı ne?
attırıcı.
Oğlum saçma sapan konuşma, attırıcı falan ne demek?
Lan ne attırıcı attır gel senin üstüne attırayım da gör. Gel.
Benim üstüme mi attıracaksın?
Nasıl konuşuyorsun sen öyle?
Soğancı Orhan beni kaldır. Soğancı Orhan.
Ya sen kızın yanında nasıl konuşuyorsun ya?
Bak bekle. Bak üstüne attırayım gör. Geç şu karşıya. Aha geyik geldi. Şey balık geldi.
Geyik. Geyik mi?
Adam geliyor arkadaşlar. Adam geldi.
Bir kişi daha var.
I got
Var
Beni alın, beni
supplies.
mı?
alın.
Yanlışlıkla bak.
Beni almadın. Beni almadın.
I'm recalling a teammate.
Kaldıracağız bekle.
Oo ne oynuyorum la? Ben acayip iyi oynuyorum ha.
Orhan,
Awesome.
Sen bu işi biliyorsun Soğancı Orhan.
sana başta güvenmemiştim
He ben acayip iyi oynuyorum ha.
Yapıyorsun bu işi.
ama şimdi de güvenmiyorum gerçi ama şüphelerim var hala senin hakkında.
Helal olsun.
Oo. Ha 3 dişli mısrak.
Güvenmeyin lan adama, güvenmeyin.
Lan burada şey var.
Aslında ben de güvenmiyorum.
MG3 tabancası var.
Ama adam oynuyor.
Şu
Ben gamerim gamer.
Ne adam ya? Ne oynaması ya bu?
attırıcıdan benim de bulmam lazım. Nereden alacağız bu attırıcıyı?
Ne oynaması ya bu gibi oynuyor.
Bak gel gel bak. Çantalar da çıkıyor. Bak senin üstüne bir attırayım gör. Bak gördün mü senin üstüne? Ulan to yanlışla 31'cinin üstüne attırdım o.
<laughs>
<laughs>
Orhan sen bana attırma, git bunları attır, ben istemem.
Adam burada ayakkabılarını çıkartmış ha.
Yok bana attırma.
Camiye girer gibi girmiş üst kata adam.
Yok bana attırma sen.
<laughs>
Soğancı Orhan'a çok fazla güvenmeyin.
Ben güvenmiyorum.
Ay. Gel gel ben cover cover.
Adam açıkta bir yerde.
Gel gel gel. Artıya bas artıya bas çabuk çabuk. Adamlar tepede tepede karşı tepedeler. Ulan ben vurduğum adam tekrardan doğmuş gelmiş de buraya.
Dur dur.
Soğancıyı alın da attırsın
Adam bayıldı
Thank
şunlara biraz.
ya.
you.
Adam indi lan.
Adam nerede?
Adam indi lan. Üstümüze.
Adam geldi.
Aa!
Sen neredesin ya?
Vallahi vura vura gidiyor be Allah
Aa!
Burada.
çarpsın ha. Oo.
Allah beni de vurdu lan. Bu nasıl vurdu lan beni bu?
Adam herkesi vuruyor lan. Lan var ya.
Allah'ını seveyim.
Oo.
Soğancı Orhan gözüme girme başladın.
Allah'tan gamerim ha.
Adam oyuncuymuş.
Allah'tan gamerim ha.
Soğancı Orhan. Kaldırır mısın?
Gamer mi?
Dur dur ben hepinize.
Gamer ne demek abi? Ben hiç duymadım Gamer.
Gamer gamer yani iyi oyuncu.
Ha, gamer'sın sen.
Gamer mi?
He. 31. inşallah seni vururlar la.
Gamer.
Thank you.
Beni de alın, beni de alın, beni de alın. Soğancı Orhan'a çok fazla
Bir numara Vanessa.
Thank you.
Ve Vanessa.
İnşallah güvenmeyin lan.
Efendim.
Çantana bak kız, araç kartı var mı bana verilen araç kartından sana?
Thank you.
Yok.
Allah Allah. O da iki tane olması lazım.
Attırıcı var mı sizde? Ben bulamadım hala attırıcı.
İki tane olması lazım ondan ya.
Yok. Ne attırıcısı ya? Burada kız var, bir bayan var.
Ben de Orhan'ı attıracağım. Orhan bana attırdı.
Nasıl konuşuyorsunuz?
O manada değil ya.
Ya attırıcı kötü bir şey değil ki ya.
O
İyi bir şey.
bana Orhan öğretti valla.
Çok ayıp.
Ben Orhan'ın yalancısıyım.
Aa bu elimde bak gel gel. Neredesin Vanessa? Senin üstüne attırayım bak. Bak bu.
Bak.
Haydi. <laughs>
Bak gördün mü?
Bana şey yaptın, attırma.
Çatı çatı çatı.
Adamlar geldi.
Hangi çatılarla?
Çatıda adam. Şunda.
Beni kaldırır mısınız?
Marked a location. Marked a location.
Aa. Ya vallahi bir şey söyleyeyim mi? Vanessa seni koruması için bir tane daha adam lazım senin yanına.
Efendim?
Seni koruması için bir kişi daha lazım senin yanına.
Thank you.
Vanessa yatalak oldu ya bugün.
Evet.
Bomba yiyoruz.
Evet, yatalak oldum.
Nereden sıkıyor la?
Adam nerede bir dakika?
Çok vurdum
Onun canı bir, canı bir.
Dürbün yok ya.
ona ya. Helal.
Helal sana.
Aldım adamı.
Kilise, kilise tarafı.
Ne oynuyorsunuz la?
Kilise tarafından sıkıyorlardı buraya.
Ay, sıfır tane leşim var. İnanmıyorum.
Şu attırıcıyı kullanayım bakayım.
Ben var ya ben acayip oynuyorum ha. Arkadaşlar bakın win aldığım zaman 7 tane winim oluyor ha, haberiniz olsun.
Sonra ne olacak? Ünvan mı alıyoruz sonra?
Sonra çekiş tabi ünvan alacaksınız bir sonraki oyun.
Evet.
Watch out.
Adam şurada bak.
Lan ne oynuyorum la.
Helal. Vallahi ne oynuyorsun ya böyle.
Allah çarpsın ben gamerim gamerim gamer.
Nerelisin sen Soğancı?
Ankara'nın Bolatlı ilçesi Şentepe Mahallesi.
Ömer.
Neresiymiş orası ya?
Öyle bir yer mi var ya?
Gel gel balığıma bin, balığıma bin.
Öyle bir yer var mı ya?
Gel gel benim balığıma bin. Bir numara.
Balık ne ya?
Tamam al beni. Al beni.
Gel gel.
8x var bende, lazım mı?
Balık o. Balık.
Balık vatus balıkısı. Arkamıza adam geliyordu.
8x atabilirim.
Dur ben şu adamın üstüne attırayım geleyim ben dur.
Adam var.
Ya Vanessa yine soğancı ile gittin ya. Sen niye hiç bizle oynamıyorsunuz?
Adam güzel oynuyor. Ne yapalım?
Ben gamerim gamer gamer.
Ne yap?
Ya bizim araba
Adamı o vuramadı.
Gamer adam. Gamer gamer.
bizim arabayı aldılar gidiyorlar ha.
Ben vurdum adamı, o vuramadı.
Ne kamera ya Allah aşkına. Bot gibi oynuyor.
Ya var ya 31 sen ben sana gıcık oldum ha.
<laughs>
Sabahtan beri güvenmeyin. Üçünüz baygınsınız daha hala diyor ki buna güvenmeyin diyor. Sana yaranmak için ne yapmam lazım ben ya?
Ya git Allah aşkına ya. Bot gibi oynuyorsun zaten. Sen yüzünden öldük zaten.
Ama adamın zaten bir mermilik canı vardı.
Lan ben... Aa vallahi adamlar başlıyor ha. Adamlar kırbaçlamaya başladılar arkadaşlar, haberiniz olsun.
Kırbaçlıyor mu? Gidelim oraya. Nereye gideceğiz? Çabuk çabuk gidelim oraya.
Vallahi ha şeyde Gorgopol Gorgopol Gorgopol. Kırbaçladığınız zaman ünvan alacaksınız ha.
Gorgopol neresi oğlum? Türkçe konuş ya.
Lan Gorgopol Gorgopol harita aç.
Sabahtan beri anlatıyorsun.
Gorgopol yazıyor kocaman.
Go.
İngilizce mi Türkçe mi konuşuyorsun belli değil.
<laughs>
O adamlar vallahi win aldılar ha sizin yüzünden. Benim winlerim de gitti ha. Çabuk gidin ruhlayın ruhlayın Gorgopol'u ruhlayın.
8x kimde var 8x?
Hadi hadi hadi. Bak
Watch out.
Yetişemeyiz oraya.
şurada adamlar. Yetişiriz yetişiriz. Hadi hadi hadi.
Yetişemeyiz.
Soğancı sana güveniyorum bak. Tam bir takım olmamız lazım şu an.
Sen bana güven. Bak istemişler onları.
Vuruyorlar onları, vuruyorlar. Direkt girme. Şurada bekle şurada.
Marked a location.
Yavaş oğlum lan.
Help!
Oo.
Ha vallahi vurdular ha.
Gel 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 abi gel abi gel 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 gel.
Çatı baygın. Çatıda bir baygın var. Daha var adam orada.
Tamam gel beni al. Abi gel beni al.
Neredesin oğlum? Neredesin? Dur lan.
Bir dakika.
Abi abi.
Cam, kitim var mı?
Adamlar aldı bile.
Kitim var mı?
Adamın yeri gözüküyor haritada.
Kitim var mı?
Adamın yeri gözüküyor.
Thank you.
Kitim var mı abi?
Git mi istiyorsun? Al. Çabuk al ama bak. Çabuk. Çok yavaş alın.
Gel gel burada burada. Beni vurdular.
Vurdum onu, vurdum vurdum.
Önümüze vur.
Hadi be.
Burada bomba at bomba.
Alırsınız.
Bomba at buraya bomba at. Buraya önüme bomba at. Adamını alıyor. Arkadaşını alıyor. Bombayı at. Ha öldü vallahi. 31. öldü la. Ha burada burada.
Watch out!
Sakin ol.
Çok az canı var.
31.
Vur vur vur. Hayır ya. Hayır.
31. vur onu. 31 sana ver ya. Ulan oynayamadınız da. Benim winlerim de gitti lan sizin yüzünüzden.
Sen bir sussan zaten oynayacağız da oynam.
Asıl sen oynayamadın ya.
Oğlum benim...
Çok konuşuyorsunuz abi.
Lan ben ne konuşuyorum?
Nereden denk geldim ya?
Ben de çok konuşacağım lan. Ben ne güzel oynuyordum la.
Sen bir sussan zaten oynayacağız da.
SOĞANCI diye isim mi olur? Çıkmam gerekiyordu zaten, anlamadım ben.
Ulan ben de 5 tane ölü var ama. Birine bak 0, birine bak 2. Valla sizi taşımakla oynuyorum. Keşke fotoğrafı çiftleşmeyi kapatıp oynayaydım ya.
Fotomatik çiftleşme diyor adam ya.
Oynasaydın Allah Allah. Şuna bak ya.
Allah Allah.
Hem suçlu hem güçlü.
Ben ne yaptım lan size?
Bırak ya, bırak ya. Nasıl MVP oluyor bu, onu da anlamıyorum.
Bırak ya.
Ulan var ya adamlara da yalan söyledim. 6 tane winim var. Bu win'i alırsam 7 win olacak dedim. Ayaküstü adamlar görevi yapmaya çalışıyorlardı. Hanım oraya basmaya çalıştım ama abi ortalık çorbaydı 56 diye. Adamlara da ünvanı aldırtıramadım yani. Ünvan aldırtırsa ne tatlı olurdu valla, iyilik yapmış olurdum ha. İstek attım, umarım kabul ederler arkadaşlar. Reddetti, 31. reddetti diyor. No problem isteğini reddetti diyor. Üzgünüm diyor. Ben nasıl <laughs> reddetti? Almıyorlar abi. Ananı satayım ya. Orada arabayı çevirdiğimde arkadaş herhalde kızla araba desenleri yüklü değildi. Öbür çocuk tepki verdi de kız tepki vermedi. Kız herhalde kaynak paketlerini <laughs> indirmemiş. Normal biniyordu arabayı. Ama güzel takımdı arkadaşlar ya. Bir daha istek göndereyim. İsteğini reddetti diyor. Yok yok. <laughs> Bunlar almayacak arkadaşlar beni. Çok kafalarını ekşittim çocukların ya. Neyse umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım keyif almışsınızdır aslan kardeşlerim. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Adamlar almıyor lobilerini. Ben ne yapayım arkadaşlar yani. Ben de olsam benim gibi bir adam almam lobilerini yani. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Eyvallah. Canınızı yerim. Ailemize hoş geldin kardeşim.